Benim ofisime kadar gelmen gerekiyor. Ofisine mi? Sen de kimsin? Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli. İyi de ben bir şey yapmadım ki. Yürü. <gülüyor> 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 ne yapıyorsunuz lan kızlar? Sesin gelmiyor haberin olsun. Bence kulaklığında sıkıntı var. <laughs> Aman Allah'ım bu ne yakışıklılık lan. Siktir git ya. Oltu mu? Bu olt evet. Orijinal oltu. Evet orijinal oltu. Tespih cezalı PK olur mu? Demanı ne göndereceksin? Tespit. 99lu. Karşıma çıktın senden. Araba lazım. Araba almak mı yapacağım? Evet demir lapalı. Oluyor ha? Ne kim ya? Pardon rahatsız olur musun? Ama ya temin O Simen. Oğlum bilmem ne çocuğu diyor lan. Recep Baltaş. Selam Recep. Necim UEFI Windows topluyor ne? muyuz bugün? Ne? UEFI Windows topluyor muyuz bugün? O ne? O ne lan? Ben Ali. Olabilir. Evet Recep. Gerçekten olabilir. de olabilir. <laughs> ben oldum. Evet, evet. evet Recep. Gerçekten de koyayım. Ben de sen Erkan Camcı fenomen pazarcı Kaç tane iş yapıyorsun Allah aşkına Erkan Camcı Pe fenomen pazarcı evet. Hangisisiniz Gerçekten peki Gerçekten her şey oldu ininim, ininim. yürü <laughs> Dünyaya uzaylılar geliyormuş Ulan cıkkada aklınız varsa geri dönün <gülüyor> <gülüyor> Benim Böyle bir saçmalık var mı Birader öleceğim kardeş su iç <laughs> Kanka kendine gel. Gönül ben yaş geldi gel yemin ediyorum. Yeteneksizsiniz İçin. de falan çıktın mı abi? Çıkacaktım. Asansör beni çıkartmadı. Tutmam hadi. Dikişim patladı Dikişim patlı. Dikiş tutmazsa <laughs> Aha elren Şimdi mi adam? Aha elre. Lan be <laughs> ya. Çok da yayın açmaya başlamış. Selamünaleyküm abi. Aleykümselam. Tuğkan abi. Ben Tuğkan değil. <laughs> Tuğkan diye bana attın isteği. Koğuşta osurmadın mı abi sen? O Tuğkan askerlik anlısı. Ben Tuğkan değilim. Hiç yok mu senin böyle koğuşta osurma olayın ya? Bir iki kişi de uyan olur. Sen ne iş yapıyor? Bu da TikTok radyosu gibi düşün beni. Vereyim mi bir tane patlatayım mı? Bir ömür Sistemi kurmuşsun. Mikser mi aldın? Tabi tabi. Bunu nerede kullanırım bilmiyorum ama miksere yükledim. Ne bileyim belki bir koğuş bulurum. Hani böyle amını yarrağın taşlarını lan yan getirip üstten bastırıp al Sizin yaşınız kaç lan? Ne burada yayın açmak için orta 18 olmanız gerekiyor sizin yaşınız kaç? 19 lan! Lan 19 kere bak he. 19 ne? kere ne? Hangisi manita? Hiçbiri Lan! <laughs> let's go! <laughs> Bakın kızlar bu çocuk size karşı boş değil ya ikinizi ya birinizi Kardeşim, istiyor Aranızda bu işi çözün Böyle ne? Kardeşim Bir yanlış anlaşılma oldu Allah'ım şükür mahvettim Allah Kardeşim <laughs> Oğlum sen kaç yaşındasın? Bak ikidir geliyorum bana. Hasta bu. Tavuk ben, beni tanıdı. <laughs> tavuk var mı tavuk? Vallahi anlamadım. Tabildot yapmıyor musun? Ben Türkçe bilmiyorum anlamıyorum. E, don't you make house e, type of food? Kurdish, kurdish. Buyum atması. Le photo dans le bina Yaşlar kaçıdı? 28. 29 25. bende, 36 bende. Ne yapıyoruz PKE? Ceza ne? Ne cezası? Benim kimsem yok. Kitap okuma cezalı bir PK yapacağız. Özdemir Asaf'tan Kürk Mantolu Madonna. Otururuz artık. Siyahlı hanımefendi de Yasin'in 4 sayfasını bana ezber verecek inşallah. İşte o şeylere giremem, giremem. Niye? Cünüp musunuz? Saf görünen zeki yol Arkadaşlar yayınımız muhasır medeniyetler seviyesine adım adım ilerliyor. <laughs> <laughs> <Hı>? Basur mu? <laughs> zeki görünen beyinsiz ol. Arkanızdaki dekorlar tam olarak neye hizmet ediyor? Masal mı tuttunuz? bilgisayar masası. Oo. Kaç para kazanıyorsun lan sen? Oğlum benim koltuk yok mu? <laughs> Yazgı Hanım sizin aylık kazancınız nedir? <laughs> ben e, çok fakir bir dilenciyim. O yani kombi zaman? O arkandaki demir döküm kombi nasıl aldın? Bana doğruları konuşmanı istiyorum. Bana yalan konuşma. Demir döküm kombi nasıl aldın? Doğru söyle. Sen ne kadar kira diyorsun? Ben evi satın evet. aldım hanımefendi. Peki senin cezanı değiştiriyorum. Kafanın üstünde dört turdan. Klozet suyu içme cezalı. <laughs> Yapacağına yemin ederim. Vallahi yemin ederim yaparım. Bunun sonucunu inanılmaz bir şekilde merak ediyorum. Vurun çocuklar. <laughs> oh. Allah'ım. Nasılsınız? Allah çok korktum ha. Önce suyu açayım bak suyu gör. Suyu gördün mü? Gördüm. Bak şimdi, bak. Merhaba. Gelişme var mı abi geçenden bu yana? Ne konuda? Hani geçen konuşmuştuk hatırlıyor musun abi? Osurma olayı olursa tekrardan ben geleceğim. Ben böyle Ama geleyim işte... haftada bir kontrol edeyim. Ana olursa o... ne bileyim, osurmalı ana. Yeni olmuştur mesela. Bir koğuş olmaz, bir iki kişi olur. Onu işte Tuğkan Bey başlatmış onu. <laughs> Tuğkan Bey'le devam etmeniz lazım. Ama Tuğkan Bey'i bulamıyoruz artık, hani... Yeni bir osuran birine ihtiyacımız var. Böyle bir anısı olan bir şey arıyorsun. <laughs> ya osuran biri. O bende yok kardeşim ya. Yayını yine açtım Hüsamettin. 5 tane Fatih, süreç onların duasını yapıyorum ama gizli yapıyorum. Bu büyük hoca ya. Pek gizli o? yapmıyorsun ama. Herkesten farklı düşünür ya. GTA <laughs> 6. GTA 6 mı? Bu sene çıkmayacak ertelendi. Hatırlıyor musun? Sen bana nazar okumuştun. Hasta oldum ben. Yemin ediyorum 3 gündür Allah. antibiyotik kullanıyorum. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. <laughs> Kapı çalıyor hocam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Pas veren, alıp <laughs> pas veren. Maliye geldi. Sen oradan geliyordun abi. Allah, maliye. Cezalı PK'ydı bu arada. Benim özel Olur. bir isteğim var. Aa, şeyim, baba, şey! Avizeye tutunup sallanır mısın? Ejder atıyorlar ya, kafanda böyle sallanıyor. Onu ne yapıyorsun mesela? Şey, fil kafası mı? <laughs> fil, fil atınca ne yapıyor? Yani... Aa, şapka. bu ne oğlum Oyunu. Nasıl oldu? Bir, bir... Aa, şapka geldi. Teşekkür <laughs> ederim kardeşim. Allah razı olsun. Eylül. <laughs> öyle. Ulan bu ne oğlum be? Ben ilk paramı... Aa hocam öpeyim dur zehrini alayım. Zehrini alayım. alayım. Şuradan arı soktu. Sen öpeyim mi? Öp. Aldım. Aldım. Zehrini emdim onu. <laughs> Benim de bir şarkım var. Onu söyleyebilir miyim? Koralim Soyadımı da ekleyebilir misin? Soyadın ne? Yalayıcı. Dönüyor hep kendine dünya. Sormadım. <laughs> <laughs> Nerelisiniz? Bu arada? Ben Nerelisin? Merhaba. Ben Koralim. Tölçe Orenmek İstiyorum. Tamam, ben sana öğretirim. Nereden başlayalım? Şimdi <laughs> A diyeceksin. A. Yalayıcı. Hiç... Selamünaleyküm. Yaş kaç? Dayı. Kingo Disco. Dayı sen nerelisin daye? Ordulu'yum. Ordulu ya musun? Hayır. Ben de Hatay dört yolluyum abi. Abi deme, lazım olur. O, ne haber benim adam? Merhaba. ahırdayız canım. Ahır yanımıza hoş geldiniz. Kaç paket sigara içiyorsun? Hesabı belli değil. Hesabı belli değil. İçiyorum lan 2-3 paket içiyorum. Ramiz abi, canım. tanıdın mı beni? Lan oğlum bana böyle sorular sorma <laughs> ya. Allah Allah. Başlayacağım yav. Dur şurada, ya. Dur bir şurada PK'ya odaklan ya. Maça odaklan ya. Sus ya. <laughs> ne içiyorsun? Cam silme. Hasta mısın ya? Boş mu lan o kap? Kahve içiyorum. Göster bakayım. Lan senin yalanlarını lan. <laughs> atarım seni yayınımdan, atarım seni yayınımdan. At. Seni Alp yayınına git beyefendinin, kendini sor. Ne Bekleyin diyor, ne diyor? Karşımda. Bu adam annesini dövüyor diyor, söylesene bir. Hayranlarım geldi. Ben kadın karavancı. Kadınsınız yani. Karavan... Hayır karavan ne demek Yaş pek, kaç bu arada? Musun? Ben kaç yaşındayım sen? 32 diyeyim. 10 yaş daha koy üstüne. 22. <laughs> Üstüne koy dedim altına çıkar dedim. <laughs> Altın mı çıkarayım? Böyle söyleyeyim yayından sonra sizi cimere şikayet edeceğim. Bilginize sunuyorum. E ne diyeceksin Allah aşkına Hüsa? Karavan sürüyor, tekerlekleri yok. <laughs> Al <Allah> abla şimdi. Aha, <laughs> hayatı dolu dolu yaşıyor tek başına bir kadın olarak. Kıskanıyorum mu diyeceğim? Hangi hayat? Acımasız. <laughs> 就像眼睛连接皮与